Hava çok güzel, sıcak, bol güneş var. O yüzden sayıları artmış durumda.
Bu renk değişiminin direkt olarak bir fitoplankton aşırı çoğalması olduğunu ve doğal bir olay olduğunu, bu sürecin de türe göre değişmekle birlikte 1 ila 3 hafta arasında değişebileceğini söyleyebiliriz. Haliç'te yine benzer aylarda, ilkbahar ve yaz aylarında farklı türlerde, farklı renklerde aşırı çoğalmalar meydana gelmiştir. Bununla ilgili yapılan bilimsel yayınlarımız mevcuttur.
Şimdi bu genelde 2-3 hafta sürer. Bizimki çok kısa sürdü. Hemen bir ikinci gün neredeyse bir daha bulamadık.
Haliç'in mevcut çevresel durumu her zaman bu tür olayların oluşması için uygun koşullara sahiptir. Bazen yeşil, bazen kızıl, bazen kahverengi, bazen turuncu ya da farklı renklerde olabilir. Burada organizmanın içerdiği pigment maddesinin hangisinin baskın olduğu ön plana çıkıyor.
Bazen 1-2 ay sürer. Mesela Boğaz'daki turkuaz olayı birazcık daha uzun sürüyor. 3 ay kadar sürüyor. Haliç'teki durumda da muhtemelen bir ay içinde tamamen ortadan kalkacaktır. Hani bunu herkes gözlemleyecek. Havalar hafif hafif soğumaya başladığı zaman sayıları da yavaş yavaş azalmaya başlayacak.
Haliç'in bir bölümü geçtiğimiz günlerde kızıl renge büründü. Uzmanlar bunun fitoplankton patlamasından kaynaklandığını söyledi ve işte birkaç gün sonra Haliç yeniden normale döndü.
16 milyon için çalışıyoruz.